Hop! Arkadaşlar, siz de duymuşsunuzdur. Bu dünyada bin bir çeşit canlı var. Büyüğünden küçüğüne, zararlısından zararsızına, tatlısından sinirlisine. Yani gezegenimizde yalnız değiliz. Özellikle de son dönemde havada uçuşan böyle minik minik şeyler var.
Ben bileceğim. Kelebek var. Yok yok. Uçak var uçak. Yok yok. Uçan Adana dürümler var. Havada uçuyorlar, evet.
Hayır Necati abi, benim kastettiğim şeyler gözde görünmeyen mikroplar.
Gözle görünmeyen mi? Demek ki görünmezlik pelerinleri var. Ben de istiyorum görünmezlik pelerini. Ben de, ben de, ben de.
Hayır öyle değil. Sadece çok küçük oldukları için görünmüyorlar. Ama merak etmeyin, paniğe kapılmaya hiç gerek yok.
Gerek yok ama ben yine de yapacağım. Yaklaşık bir haftadır panik yapmıyorum çünkü.
Tamam Necati abi ama şu yöne doğru yapar mısın lütfen?
Tabii ki Şakir'cim. <laughs> Panik yapıyorum. Panik, panik, panik yapıyorum. Oy, panik yapıyorum. Oy, panik yapıyorum.
Evet, bu sırada ben de kendimizi korumak için alabileceğimiz önlemleri size anlatayım.
Oy, oy, panik yaptım. Oy, oy, panik. Ay, oy. Bu panik beni çok yordu Şakir.
Mesela bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz filin adı Necati. Bizim deyişimizle Necati abi.
He, bazen ben de kendi kendime Necati abi diyorum. Çok komik oluyor. Necati abi ne haber? İyiyim, senden ne haber? <laughs>
Yetişkin bir Necati abi gezmeyi çok sever. Bu yüzden de kapı kollarına, otobüs tutacaklarına sık sık dokunur. Yani mikropların çokça bulunduğu yerlere.
He, nasıl yani? Şimdi ben mikroba dokunmayacağım diye ayağımla mı tutacağım otobüsü?
Hayır ama böyle yerlere dokunduktan sonra ellerini güzelce ve sabunla bol suyla yıkaman gerekiyor. Ya da kolonya veya bir dezenfektan kullanabilirsin. Bunun dışında çok kalabalık yerlere girdiğinde de maske takman gerekebilir mesela.
Mesela palyaço maskesi. Hop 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 hop. <laughs> Boink. <laughs> Bilerek düştüm gül diye ama gülmedin. <laughs>
Palyaço maskesi bizi korumaz Necati abi. Bu maskelerden takmalıyız bak. Hijyen kurallarına dikkat eder, sağlıklı beslenirsek zaten korkacak bir şey de yok demektir. Hay! Ha!
Bu maskeyle seni korkutmayı başardık. Ay, ay ben de kendimden korktum sanki.
Necati abi kafana mikrop kondu.
Haybi bu eksikti. Her şeyden korkar oldum. Ben gidiyorum. Hop.
<laughs> Arkadaşlar, annemizin babamızın sözünü dinler, yemeklerimizi güzelce yersek, eve gelince de ellerimizi bir güzel yıkarsak mikroplardan korkmamıza gerek kalmaz. Hadi herkese sağlıklı günler. Hop!